Gerçekten çok güzel bir taktik yapıyorlar burada. Valorant School'dan herkese merhabalar. Arkadaşlar, vct EMEA maçları devam ediyor. Ben de çok güzel bir Valorant dedektifiyle karşınızdayım. FUT Esports'un Vitality ile olan karşılaşmasının 3. haritasını sizin için inceleyeceğim. Bir roundunda zaten çok fazla şey görüyor olacağız. O yüzden iyi seyirler diliyorum. Videoya geçelim. Şimdi round'a geçmeden önce hemen bir yorumumuzu yapalım. Burada FUT Esports Vitality karşısında Deadlock tercih etti. Sunset'te ilk defa Deadlock gördüm. Yani eğer başka bir takım oynadıysa da en azından izlemedim. Öyle söyleyeyim. Bu playoff sürecinde takip edememiş olabilirim çok fazla. Ancak teoride gerçekten iyi çalışılmış. FUT buna hazırlanmış, çok belli. Zaten size göstereceğim bu round net bir şekilde hazırlık yaptığı roundlardan bir tanesi. Hem round başını hem de round sonunu çok iyi oynuyorlar. Burada baktığımız zaman Raze'le çok iyi bir uyumu olduğunu biliyoruz. Ve burada Cypher, Omen, Gekko ile birlikte güzel bir kompozisyon yapmışlar. Bildiğiniz gibi Vitality Bind'da Deadlock oynamıştı. Ben bu round'un detaylı analizini size birazcık anlatacağım, inceleyeceğim, dedektifliğini yapacağız. Ama önce bir round'u siz izleyin. Sonra üzerine güzel güzel konuşalım.
To regular programming. Showstopper immediately thrown in. Trex has got to feel unlucky for that one. And cNed's more than ready for the response.
Oh, they've got to be frustrated. Surely cNed goes down now. Yes, eventually, but the cost is still paid. Yetujey trades it out through the smoke. A quick passive. Cam spots him, tries to run away.
Oh, though, nonetheless, this round looking a lot better. Mr. Fallen even going to close it.
Evet arkadaşlar, şimdi round'un ilk aşamasında dediğim gibi zaten Raze'le Deadlock gerçekten çok iyi ikili. Yani Bind'da da Vitality'den bunu daha önce izlemiştik. Round başında A arkasına aslında bir agresiflik yapacakmış gibi round'un ortasında tamamen iki tarafa da agresif oynanıp A tarafına Deadlock duvar atıldığı için mid'e yönlendiriyorlar oyunu ve mid'de de aslında onları bir Deadlock setup'ı ve Cypher kamerası bekliyor. Öncelikli olarak burada izlediğimiz bu mid'e olan agresifliği hemen size Valoplant'te göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir agresiflik var. Cypher B'ye traplerini ve bir tane kafesini attıktan sonra hemen top mid'e geliyor. Zaten Cypher'ın kamerası top mid'de. Round başına Deadlock ve Omen A tarafında başlıyor ve burada tam A'nın başlangıç duvarına bir Deadlock grenade atılıyor. Bu bildiğiniz gibi çömelmesini sağlıyor. Onu çıkartmaları lazım. Çok kısa bir sürede çıkıyor o. Onu çıkartmadıkları sürece çömelir vaziyette kalıyorlar ve hani Raze ultisinden aslında kaçma imkanı çok fazla yok onu yerlerse. Burada herhangi bir şekilde kaçmaya çalışırlarsa da zaten T-spawn'a kaçarlarsa burada sorun yok ama bu tarafa kaçarlarsa Omen Flash yiyecekler ve normalde Raze'in de buradan uçtuğunu düşünebiliriz. Aslında Vitality'de bunu düşüneceğini düşünerek rakibin burada çok fazla hazırlıksız yakalanacağını hesaplamış olacak ki belki burada bir analiz de vardır. Gerçekten çok güzel bir taktik yapıyorlar burada. Raze top mid'den bu şekilde double satchel atarak mid'e ulti atıyor. Dediğim gibi burada bütün skill'ler A'ya geldi ve o TeamSpeak'te sesli konuşma kanalında bir kaos çıktığı anda mid'de başlayan oyuncuların çok fazla dikkatli olmayacağını düşünüyor. FUT burada böyle bir şey tasarlamış. Burada Gekko'nun da mid'den attığı bir flash var. Bu flash'la birlikte Raze'e bir flash desteği sağlamış oluyor. Hem de herhangi biri varsa hemen zaten tükürecek Gekko flash'ı veya biri kırarsa Raze de oraya direkt prefire ultisini gönderebilir ki round'da da zaten böyle oluyor. Dediğim gibi burada güzel düşünülmüş, güzel planlanmış bir ulti var. A fake, B agresifliği diyebiliriz. B tarafında da bir zaten iki trap'le beraber bir retake girişimi olabilir. Eğer hızlı bir şekilde B oynasalardı burada FUT Esports'un çözümü hemen Gekko buradan market tarafına dönecekti ve trap'e takılanlardan ayıklamaya çalışacaklardı ve sonra devamında birlikte retake oynayacaklardı. Eğer A hızlı çıkma ihtimalleri varsa zaten burada kalanlar neydi yiyecekleri için Deadlock tarafından yavaşlatılacaklar ve devamında da burada zaten Deadlock bir duvar kullanarak A tarafındaki herhangi bir hızlı oyunu direkt yavaşlatıyor. Hani A ve B planları da bu taktiğin içerisinde mevcut. Bu agresiflik yapıldıktan sonra Trex'i bulmayı başarıyor. Dediğim gibi burada cNed ve Runner'ı da normal silahla Omen flash'ı yemiş Runner'ı da vurduktan sonra burada
One. More than ready for the response.
Oh, they've got to be frustrated. Surely
tabi Vitality'de hemen bir anti-aggro yapıyor ve mid'i geri almaya çalışıyorlar ama burada tabii ki Omen'in A tarafından flash attıktan sonra hemen top mid'e Cypher'ın yanına geldiğini görüyoruz.
cNed goes
Ve burada o mid'i geri vermek istemiyorlar. cNed'i yalnız bırakmıyorlar ve devamında cNed'i korumaya devam ediyorlar. Burada qRaxs'ın üstüne smoke gelse de o da çıkmaya hazır bir şekilde bekliyor buradaki infolara göre. O yüzden güzel bir takım oyunu olduğunu, kurgulanmış güzel bir oyun olduğunu söyleyebiliriz.
down now. Yes, eventually, but the cost is still paid.
Ve burada 4'e 2'ye getirmeyi başarıyor yaklaşık 20 saniyede FUT Esports ve sadece cNed'i kaybederek burada harita kontrolleri zaten elinde.
Yetujey trades it out
B'ye giriş yapılma ihtimali yok. Trap'ler var. A'ya giriş yapılma ihtimali yok. Deadlock duvarı kırılmadı. Geçemezler. O yüzden zaten midde sıkıştıklarını net bir şekilde biliyor FUT Esports tarafı. O yüzden birlikte oyunu devam ettirmeye kararlılar burada.
through the smoke as well in that interaction down to 32 HP.
Ve top mid'de işte buradaki agresiflikten sonra top mid'den yapılması sebebiyle burayı boş bırakacaklarını ve site'lara biraz daha 2-2'ye dağılacaklarını düşünüyor burada muhtemelen Sayf. Burada top mid'den o boşluğu, timingi yakalamaya ve belki round'u çalmaya çalışacak. Ama burada işte zaten FUT da muhtemelen bunu Prag'larda yaşamış olacak ki.
And FUT
İkinci dalga planı diyoruz biz bunu normal taktiklerde. Hani round'un bir gidişi var. O round'un bizim planladığımız gibi gitmeme ihtimali var. Ve gitme durumunda bile round devam ediyor sonuçta. İkinci dalgada da rakibin nasıl oynayacağını tahmin ederek tekrar bir setup dizilimi yapılabiliyor. Bu da onlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum.
got success lined up for those traps.
FUT burada Sayf'in sensörden geçmesini istemiyor.
So he knows it's around, but he's going to clear past.
Tabi burada Direkt tetiklendikten sonra biliyorsunuz bu Deadlock'un sensörü, trap'i bir ses verildiğinde, bu silah sesi olabilir, ayak sesi olabilir, fark etmez.
Spots.
Bu trap'i etkiliyor ve inanılmaz bir şekilde yavaşlatıyor. Cypher kamerası da onun kontağıyla hemen işaretledi onu ve burada Sayf'i Atakap'tan bulmayı başarıyor ve 4-1'e geliyor ve bu saatten sonra da zaten Sander'ın sadece 32 canıyla yapacak bir şey yok. O yüzden hem round başlangıcında yaptıkları agresiflik hem de round'un devamında burada top mid'i boş bırakma ihtimallerine ve site'lara dağılma ihtimallerinde bir tuzakları var. Vitality hem round başındaki tuzağa hem de round ortasındaki tuzağa düşmeyi başarıyor ve FUT Esports burada 3. roundunu alıyor. Belki bu maçı kazanamadılar, kaybettiler ama gerçekten en azından burada bir çalışılmışlık var. Daha önce oynanmamış bir kompozisyon var. Gerçekten bunları severek izliyoruz ve devamında görmeyi diliyoruz. Yapılsın ki bana da içerik çıksın. Biz de bunları burada inceleyelim, yeni şeyler öğrenelim. Evet arkadaşlar, bugün FUT Esports'un Vitality karşısında Deadlock oynadığı haritada bir roundu detaylı bir şekilde inceledik ve gerçekten çok keyifli bir roundtu. Zaten maçın tamamı keyifliydi. İzlemenizi tavsiye ederim. Yine müsait bir zamanda belki daha uzun bir koç nasıl düşünürü çekebiliriz. Daha farklı maçları bekliyorum. Bakalım nasıl olacak ama FUT Esports'un bu maçı kazansaydı Heretics'in de BBL'e kaybettiği senaryoda burada 3'te 3 yaparak belki de playoff'u garantileme durumları olacaktı. Ama şimdi sonraki maçlarını kazanmaları gerekiyor. Başarılar diliyorum temsilcilerimize. Hem BBL'e hem FUT'a. Gerçekten güzel bir dedektif videosu olduğunu düşünüyorum. Bu tarz videoların devam etmesini istediğinizi biliyorum. Lütfen bizi desteklemeye devam edin. Abone olduğunuz, beğendiğiniz ve yorum attığınız için çok çok teşekkür ederiz. Desteğinizi hissediyoruz. Çok hızlı bir şekilde çekirdek bir kitle oluşturduk. Sürekli video istiyorsunuz. Desteğiniz ve ilginiz için çok teşekkür ederim. Bu videoyu da buraya kadar izlediğiniz için yine çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.